otuzuncu farz. Kalbini masivadan, masiva nedir arkadaşlar? Dünya sevgisinden pak etmek. Ne demek? Temizlemek. Estaizu billah, bismillah. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebqâ diyor Allah Celle Celaluhu. Ala suresi. Bu ayet var ya, hepimize bir tokattır. Siz geçici olan dünya hayatını tercih ediyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Bak, tercih ediyorsunuz diyor ya. Edersiniz değil, ediyorsunuz. Ama diyor kalıcı olan, hayırlı olan, ebedi olan ahirettir diyor Allah Celle Celaluhu. Peşine dünyanızı ıslaha, düzeltmeye çalışınız. Yarın ölecekmiş gibi de ahiret için amel ediniz. Hangimizin aklına ölüm geliyor? Allah aşkına soruyorum ya. Hangimiz beş dakika sonra ölebilirim, yarım saat ölebilirim, sabaha çıkamayabilirim. Ya da bayramı görebileceğiz mi acaba diyoruz. Bizim millet o şimdiden kurban pazarlığı yapıyor. Böyle tabii tabii. Kurbanlar da bayağı pahalı. Bu kurbanda ne yapacağız? Sahabelerden biri üç ay vadeli bir, bir şey almış. üç ay vade. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabiri caizse resmen fırça attı ya. Sen hayırdır dedi ya. üç ay yaşayacağım mı ki dedi ya. Bizimkiler oho on senelik kredi çektim diyor. on sene. E ne yapalım piyasa? Ben söyleyeceğimi söyleyeyim baba. Gerisi sende. Hiç ölmeyecekmiş bir dünya için, yarın ölecekmiş bir ahiret için. Bu sözü zaten hepiniz biliyorsunuz, hadis-i şerifi. Ne demek hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için? Arkadaş rızkını kovalayacaksın. Sabah sekiz akşam yedi neyse, sabah dokuz akşam beş altı neyse çalışacaksın. İşine gideceksin. İşini aksatmayacaksın. Bu dünyalık için. Evine ekmek götüreceksin kardeşim, mecbursun. Allah Celle Celaluhu sebeplere bağlamış rızkı. Sen hiç çalışma. Eğer senin evin rızkı gelmezse gel suratıma tükür. O rızık sana yazılırsa yiyeceksin. Sen hiç istersen hiç çalışma. Bu ayrı mesele. Ama sen çalışmak zorundasın. Rabbimiz sebeplere bağladı. Bak sebeplere bağladı. Çalışmak zorundayız. Ama yarın ölecek gibi de ahiret için çalışacaksın. İş yerinde yoğunuz ya. Çok şey yapamıyoruz, kılamıyoruz. Zaten bizim bir tane gıcık müdür var. E müsaade etmiyor. Abi gıcık müdür müsaade etmiyorsa patrona çıkacaksın. Patronu göremez ki, o zaman istifa edeceksin. Kusura bakma kardeşim. Bak bir iş yerinde hadi deseler ki sakala müsaade yok. Başka çaren de yok. Allah affetsin dersin. Estağfurullah dersin. Ağlaya ağlaya sakalını kesersin. Hadi buna müsaade yok da hadi diyelim hiç çaren kalmadı. Hadi sakalı kestin. Hadi takkeyi çıkardın. Buna da müsaade yok. Hadi diyelim ama namaz olduğu zaman yok abi bitti. Namaz yoksa kusura bakma kardeşim. İlerle diyeceksin. Namaz olmaz kardeş. E şimdi askerde sakal mecbur. Ne yapacaksın abi? Polislikte mecbur kesiyorlar. Poli, hangi polis takke takıyor? Hangi asker takke takıyor? Hadi diyelim o zaruret oldu. Maalesef maalesef. Ama namaz yoksa kardeşim istifa, direkt istifa.
Sizin hayırlınız ahiret için dünyasını, dünyası için ahiretini terk etmeyen ve insanlara yük olmayandır Deylemi'de geçiyor. Yani ahiret için dünyayı satmayacaksın. Ne demek? Bak az önce verdiğim örnek. Adam sana dedi kardeş namaz sıkıntı bizim burada. Sıkıntısı al. Al sıkıntılarla beraber cehenneme. Hadi bakalım. Ben namaz olmaz. Ee, bak çok eskiden bir yere iş başvurusuna gitmiştim. Form doldurdum işte. Formda ne yazar arkadaşlar? Adın, soyadın, adresin değil mi? Şey, bir baktım altta bir var. Namaz kılıyor musunuz? Yeminle bak. Daha önce duydunuz mu öyle bir şey? Ben gördüm işte elhamdülillah dedim. İyi dedi bana denk geldi. Vallahi namaz ben böyle çarpı beş defa çarpıladım. Kılıyorum lan tabii dedim. Müptezel namazsız olur mu? Sonradan çağırmadılar bilmiyorum. <laughs> Belki de namaz kılanı almıyorlardı. <laughs> Belki de tufaya düşürdüler, anladın mı? O da olabilir. Namaz kılıyor musun? Ben de evet evet evet. O zaman çık dışarı dedi. Ne yapayım abi? Nasip kısmet. Namazsız olmaz. Evet. Dünyayı seven ahiretine zarar verir. Ahiretini seven dünyasına zarar verir. O halde devamlı olan, geçici olan tercih etmemelidir. Bakın arkadaşlar. Şimdi sen Müslümansan her zaman söylüyorum. Ahiret, ahiret, ahiret ilk başta gelecek. Bir daha söylüyorum. Ya siz de kardeşim o zaman ölelim mi? Hayır bak elli kere söylüyorum. Çalışacaksın, mecbursun. E gençler şu anda iş beğeniyor mu? İş beğenmiyor. Her genç şu anda masa başı iş bekliyor. Maaşı dolu olsun abi. Müdür, herkes müdürlük istiyor. Böyle bir şey var. Bizim Türk gençliğinde böyle bir şey var. Ondan sonra Suriyeliler abi işe girince baba diyor nargile ver yeter. Tabii <laughs> modele nargile ver yeter. Başka bir şey istemiyorum diyor. Adam da ondan sonra al diyor sana Suriyeli diyor kardeşim. Ondan sonra Suriyeli küçümüyorsun. Her taraf Suriyeli dolu diyorsun. E sen iş beğenmiyorsun ki oğlum. E gir bir yerde bir çalış da. Mübarek adam. Bizim dedelerimiz, atalarımız hepinizin büyüklerine sorun. Çocukluktan beri çalışmıyor. Tarlada çalıştık diyor, ırgatlık ettik diyor, çobanlık ettik diyor. Her yerde ezildik diyor. Ondan sonra bir yerlere geldik. Eskiden hepsinin malı mülkü var. Şu andaki gençler Allah aşkına hep babadan atadan kalma değil mi malları? Evet. Bak senin baban, atan, deden çalıştı ki sana kaldı. Senden çocuğuna ne kalacak? Hiçbir şey. Çünkü sen yatmayı seviyorsun. Peşine ilim için, ilim Allah rızası için değil de dünya menfaati için öğrenildiğinde ve ibadetler dünya menfaatlerine alet edildiği zaman büyük fitneler zuhur edilecektir. Arkadaşlar bak büyük fitnelere hazır olacaksın. Ne zaman? Sen eğer ki bir şey öğrendiğin zaman, mesela diyelim ki bir ilim öğrenmiş adam. O öğrendiğimi hemen dünyalık menfaate çevirmeye çalışıyor. Hemen. Ulan ben bundan bir şeyler götürürüm. Mesela diyelim ki bu üfürük her yerde üfürükçüler çıktı biliyorsun arkadaşlar. Her tarafta üfürükçüler var.
Diyanet'in hutbesini yapmayacağım ha. Geçen <laughs> sefer gibi. Adam mesela bir yerden sohbetten duymuş işte Felak, Nas, Ayet-el Kürsü okumak, Fatiha okumak, şey nazara göze bilmem çok iyi gelir, anında şifa. Herif bunu duyuyor, okuyor, üflüyor, Allah'ın izniyle şifa olur, imtihan da olabilir. Bir neye göre herif piyasa yapıyor buradan. Ulan diyor birini okudum iyi geldi, ben bu işi piyasa yapayım. O diyor ki borcumuzu gönlünden ne koparsa. Gönlünden ne koparsa ile başlıyor. Herif işi ticarete döküyor. E bu sahtekar üfürücüler Instagram'daki o neydi onların adı? Hüddam mıydı? Hüddam mı diyorlardı ona? Hüddam. Bir sürü hüddam var. Herkes hüddam olmuş abi. Herifin beş yüz bin takipçisi var. Ne yapıyor? Adamın sayfasına giriyorsun. Sayfası baştan aşağı büyük kara büyük şeylerle dolu. Zaten onu gören hemen etkileniyor. Vay bu adamda bir şey var. Halbuki bir şey yapmıyor. Felak nasıl okuyor? Sen de kendine bir şey zannediyorsun. Geçen gün birinden duydum. Bir yere gitmiş, bir sahtekara gitmiş. O da demiş ki işte sana bayağı bir şey yazdım, yazdım, yazdım. İyi vermiş böyle bir muska yapmış. O da merak etmiş. Belli bir süre sonra bir hocaya gitmiş. Hocam demiş böyle böyle muska yazar. Bir aç bakayım. İçinden asma kilit çıkmış. Asma kilit ya. Şaka değil. Bildiğin asma kilit çıkmış. Ha işte abi bu piyasa bu hale geliyor. İşte bunlar olduğu zaman diyor büyük fitnelere, büyük belalara hazır olacaksınız. Allah Celle Celaluhu niye büyük bela verir? Sen bir ilim öğrenmişsin. Allah Celle Celaluhu sana bir ilim vermiş. Sen bunu Allah rızası için değil de dünyalık menfaat için kullanırsan, ibadetler dünya menfaatine alet edildiği zaman, ne demek ibadetler dünya menfaatine? Diyelim ki, hep örneği veriyorum anlıyorsunuz. Adam normalde namaz abdesti işi olmaz. İmamın kızını seviyor, hemen her gün en ön safta namaz kılıyor. Maksadı ne? Allah rızası mı? Hayır. Mesela diyelim ki içinizde yok da misal diyorum adam buraya geldi lan sohbetten sonra her, her cuma yemek var diyor. Mesela her cuma tatlı çay var diyor. Gider bir çay tatlı yeriz diyor. Namaz, demenden kılarız bir namaz diyor. Bu işte bu aynı şey. İbadetler dünya menfaatine alet edildiği zaman. Sohbete gideyim de bir otururuz belki bir şey, bize de bir şeyler düşer yani. Sanki biz buradan böyle yapıyoruz çıkışta. Gördünüz mü arkadaşlar böyle yaptığımızı? Biz tam tersi yapıyoruz. Para verin diyoruz da para da vermiyorsunuz arkadaş. Ben anlamadım ki. Neyse. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Amin. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.